İlk başta da söylediğiniz gibi zaten biraz bahsetmiştiniz. Expatrio'nun bloke hesap dışında da hizmetlerinin olduğunu, sağlık sigortası gibi. Bunları birazcık daha geniş bir şekilde açıklayabilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi bizim en önemli bloke hesabın yanında sunduğumuz hizmet sağlık sigortası. Şimdi sağlık sigortası hem vize öncesi hem de öğrencinin okuyacağı okul, kurum tarafından talep edilen bir şey. Yani örneğin Almanya'da 18-30 yaş arası üniversite öğrencileri genel sağlık sigortasından faydalanabiliyor. Burada bu bizim Türkiye'deki SGK gibi düşünebiliriz bunu. Öğrenciler eğer bu genel sağlık sigortasından faydalanıyorlarsa hiçbir şekilde para vermeden, tabii şartlar dahilinde gidip şeylerini alabiliyorlar. Yani nasıl diyeyim, hastaneye gidip tedavi olabiliyorlar. Ceplerinden hiç para çıkmadan yapıyorlar bu işlemleri. Ancak 18-30 yaş arası yani 30 yaşın üzerindeki üniversite öğrencileri ve onun dışındaki bütün bloke hesap açmak zorunda olan kişiler özel sağlık sigortalarıyla çalışmak zorundalar. Onlar genel sağlık sigortasından faydalanamıyorlar. Özel sağlık sigortalarında genel sağlık sigortasında burada ayıran nokta kapsamları öncelikle. Orada da 37 Expatrio üzerinden yaptığınız takdirde 37 Euro'dan 59 Euro'ya varan paketler mevcut aylık bazda. Genel sağlık sigortası da 23 yaşın altında bir öğrenciyseniz 108.81 Euro, 23 yaşın üstünde öğrenciyseniz 110.69 Euro aylık olacak şekilde. Ancak dediğim gibi 30 yaşın üzerinde bir üniversite öğrencisi veya dil okulu veya doktora, bursla gelmemiş herhangi bir bloke hesap açtıran bir kişiyseniz özel sağlık sigortasına yönlendirme yapılması zorunluluğu var. Ve orada da dediğim gibi 37 Euro'dan 59 Euro'ya varan paketler mevcut. Burada Expatrio'da eğer sağlık sigortası ve bloke hesap bir arada yapılırsa biz aslında bu iki ürünü de bir arada sunan bir avantajlı paket sunuyoruz öğrencimize. Yani bu İngilizce web sitesinde Value Package adı altında geçiyor. Türkçe'de biz bunu avantajlı paket olarak çevirdik. Öğrenci avantajlı paketi seçtiği takdirde, yani hem sağlık sigortasını hem bloke hesabı Expatrio üzerinden yaptığı takdirde hesap açılış ücreti olan 49 Euro öğrenciye geri iade ediliyor. Bu arada bu 49 Euro'nun geri iade edilmesi için genel sağlık sigortası veya özel sağlık sigortası yapması yeterli. Yani sadece genel yaparsa ya da özel olanı yapmazsa yatırmıyoruz diye bir şey yok. Ya genel ya özel ikisinden bir tanesini yaptığı takdirde bu hesap açılış ücreti olan 49 Euro öğrencinin hesabına geri havale ediliyor. Buna ilave olarak 92 günlük seyahat sağlık sigortası ücretsiz bir şekilde sunuluyor. Bu da yine vize başvuru sırasında konsolosluk tarafından talep edilen bir belge ve yaklaşık 50 Euro gibi bir maliyeti var. Expatrio bunu size ücretsiz sunuyor. İlave olarak bir yıl geçerli ISIC kart, yani uluslararası öğrenci kartını da size ücretsiz bir şekilde sunuyor.
Hı hı. Evet, evet.
Buna ilave olarak birkaç ilave hizmeti daha var.
Hı hı.
Web sitesinin içerisinde yine bulunabilecek hizmetler bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Birincisi Chatterbug entegresi sayesinde web sitesinin içerisinde, yani onlar Expatrio üzerinden bir Expatrio müşterisi olarak Chatterbug dil eğitimine girdiğiniz takdirde 2 haftalık ücretsiz Almanca dil eğitimi hakkı kazanıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sonrasındaki ilk ay içinde %30 indirim sunuyorlar size. Bunun haricinde hani yine web sitesinin içerisindeki arama motorlarından kalacak yer bulma ve iş arama konularında da destek alabiliyorsunuz Expatrio'dan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii ki bloke, normal banka hesap açma olayını söylemiyorum bile, öncesinde bahsetmiştim.
Hı hı.
Expatrio'nun içerisinden kolay bir şekilde Almanya'daki online banka ya da Commerzbank, ING Bank gibi yerlerden hesap açılışınızı oradaki yönlendirmeleri takip ederek çok kolay bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz.
Hı hı.